Merhaba, bugünkü sohbetimizde elimizdeki bazı notlara, alıntılara bakacağız. Şey diyebiliriz belki, bir tür başarı için taslak gibi.
Evet.
Ve bu kaynak diyor ki, başarı öyle şans eseri gelmiyor. Öğrenilebilir beceriler, doğru tutumlar bunlarla inşa ediliyor.
Aynen öyle. Biz de şimdi sizin için bu kaynaktan en çarpıcı, en işe yarar fikirleri çıkaracağız. Temel soru aslında şu: hayallerimizi, fikirlerimizi gerçeğe nasıl dönüştüreceğiz? Neye ihtiyacımız var? Evet, kaynak zaten başta çok iddialı giriyor konuya. Diyor ki her şeyin temelinde ama her şeyin yakıcı bir arzu olmalı.
Yakıcı bir arzu. Sadece istemek yetmiyor yani.
Yetmiyor. O isteğin bir tutkuya, neredeyse bir saplantıya dönüşmesi gerekiyor. İşte o zaman engeller falan anlamını yitiriyor. Enerji oradan geliyor.
Aklıma şey geldi, Thomas Edison. Hani binlerce deneme yapıyor ampul için. Ya da Fanny Hurst, 36 kez reddediliyor ama yılmıyor. Bu galiba o tutku.
Tam olarak o. Ama kaynak şunu da ekliyor hemen, bu tutku tek başına yetmez, somut adımlarla desteklenmesi şart.
Nedir o adımlar peki? İlk ne geliyor?
İlk adım net hedefler ama kristal netliğinde. Ne istediğini tam olarak tanımlamak. Sadece başarılı olmak değil, mesela spesifik olarak ne kadar para kazanmak istiyorsun?
Anladım. Sayısal bir hedef gibi.
Evet ve ne zamana kadar? Bir zaman çizelgesi de olmalı. Çok net.
Ve bir plan yapıp hemen harekete geçmek gerektiği de söyleniyor sanırım. Beklemeden.
Kesinlikle planı yap, başla. Hatta ilginç bir yöntem öneriyor. Planını, hedefini yaz ve her gün sabah akşam kendine sesli oku.
Sesli okumak. Bu şey gibi mi hani bilinçaltına işlemek için? Bir tür kendi kendine telkin.
Aynen öyle. Tam bir ototelkin. Bu da bizi bir sonraki çok kritik noktaya getiriyor. İnanç. Sarsılmaz bir inanç. Mahatma Gandhi örneğini veriyor kaynak. Düşünün, ne ordusu var ne parası. Ama o inanılmaz inancıyla bir ülkeyi özgürlüğe taşıyor.
Evet, müthiş bir örnek.
Ve diyor ki bu inancı da geliştirebilirsin. Nasıl? Yine ototelkinle. Kendine sürekli başarabileceğini söyleyerek, bunu zihnine yerleştirerek.
Peki, tamam. Tutku var, net hedef var, plan var, inanç var. Bunları neyle besleyeceğiz? Bilgiyle mi?
Doğru, bilgi güçtür diyor ama bir farkla. Okul diplomasıyla sınırlı değil bu bilgi.
Hı hı.
Henry Ford örneği çok iyi burada. Lise eğitimi bile yok ama bir sanayi devi oluyor. Neden? Çünkü pratik bilgiye sahip, sürekli öğreniyor ve en önemlisi doğru uzmanlarla çalışıyor.
Yani önemli olan ne bildiğin kadar bilmediğini nasıl öğreneceğini bilmek ve kimden yardım alacağını bilmek mi?
Kesinlikle her şeyi sen bilmek zorunda değilsin. İhtiyacın olan bilgiyi sağlayacak uzmanları bulmak, onlarla bir ekip olmak. Kaynak buna çok önem veriyor.
Anladım. Bir de hayal gücü var sanırım. Zihin atölyesi gibi bir tanım kullanılıyor.
Evet. Çok güzel bir benzetme. İki türünden bahsediyor. Yaratıcı hayal gücü, yani tamamen yeni, orijinal fikirler üretme, sıfırdan yani.
Aynen, bir de sentetik hayal gücü var. Bu da mevcut fikirleri, konseptleri alıp yeni ve işe yarar bir şekilde birleştirmek. Sony Walkman mesela ya da Coca-Cola'nın baş ağrısı ilacından doğuşu. Bunlar hep sentetik hayal gücü.
İlginç. Peki bu süreçte kendimizi ne kadar tanıyoruz? Yani güçlü, zayıf yönlerimiz. Bunun bir rolü var mı?
Olmaz mı? Çok kritik bir rolü var. Kişisel farkındalık diyor kaynak buna. Kendini tanımazsan, yani neyi iyi yapıyorsun, nerede zorlanıyorsun bilmezsen, planın da havada kalır.
Nasıl yapacağız peki?
Dürüst bir öz analiz öneriyor. Kendine karşı acımasızca dürüst olacaksın. Hatta güvendiğin birinden de geri bildirim almak çok faydalı olabilir diyor. Pozitif duygularla beslemeliyiz. Coşku, sevgi, umut gibi. Bunlar bizim müttefikimiz.
Negatiflerden de kaçınmak mı lazım? Öfke, karamsarlık gibi.
Kesinlikle. Çünkü bu negatif duygular, özellikle korku ve karamsarlık en iyi planları bile sabote edebilir. Enerjini düşürür. Pozitif duygularsa tam tersi. Harekete geçmek için gereken yakıtı sağlar. Yani duygu yönetimi aslında bir nevi enerji yönetimi.
Çok mantıklı. Peki ya kararlılık? Sanırım o da önemli başlıklardan biriydi. Listenin en başlarında. Kaynak çok net söylüyor. Başarısızlıkların en büyük sebebi kararsızlıktır. Tereddüt etmek, sürekli fikir değiştirmek. Başarılı insanlar ise tam tersi mi?
Evet, genelde hızlı karar verip o kararın arkasında duruyorlar. Yine Henry Ford örneği var, Model T konusundaki ısrarı. Herkes değiştir derken o direniyor ve haklı çıkıyor.
Yani karar ver ve uygula. Aynen. Bir de şunu ekliyor. Fikirler aslında ucuzdur. Herkeste fikir var. Önemli olan uygulama. Bu yüzden planlarını özellikle ilk başta herkesle paylaşma, olumsuz eleştirilerden koru diyor. Biraz ketum olmak iyidir. Kararlılığın yanına bir de azim eklemek lazım tabii, değil mi? Yılmamak.
Olmazsa olmaz, azim, o kararlılığı sürdürme gücü, engeller çıktığında pes etmemek. Bunun için de dört şey sıralıyor. 1. Net hedefin ve o yakıcı arzun olacak. 2. Detaylı bir planın. 3. Olumsuz etkilere karşı kendini koruyacaksın. Ve 4. Sana destek olacak güvenilir birileri, bir destek sistemin olacak. Bu destek sistemi de bizi son kavrama, beyin takımına getiriyor sanırım. Aynen öyle. Mastermind diyor orijinalinde. Büyük hedeflere tek başına ulaşmak çok zor. Bu yüzden sadece arkadaş çevresi değil, ortak bir amaca odaklanmış, birbirini bilgi ve yetenekle tamamlayan, destekleyen, hatta yapıcı şekilde eleştiren zeki insanlardan bir grup kurmanın gücünü anlatıyor.
Sinerji yani. Birlikten doğan güç.
Tam olarak o.
İki veya daha fazla zihin uyum içinde çalıştığında matematikteki 1 plus 1 eşittir 2'den çok daha fazlası ortaya çıkıyor. Potansiyel katlanıyor. Harika. O zaman şöyle bir toparlayalım. İncelediğimiz bu kaynak bize gösteriyor ki başarı dediğimiz şey sihirli bir değnekle gelmiyor, adım adım inşa edilen bir yapı bu. Tutkuyla başlıyor, evet, sonra net planlama, sarsılmaz bir inanç, doğru bilgiyi bulma ve kullanma
Canlı bir hayal gücü, kendini iyi tanıma, pozitif duygusal enerji, kararlılık, pes etmeyen bir azim.
ve en sonunda da doğru insanlarla kurulan akıllı işbirlikleri, o beyin takımı. Hepsi bu yapının temel taşları.
Peki, o zaman dinleyicilerimiz için üzerine düşünecekleri bir soruyla bitirelim mi?
Olur, şöyle bir şey olabilir belki. Kaynak bireysel özelliklerin, içsel gücün önemini çok vurguluyor, bu doğru. Ama sonundaki o beyin takımı fikri de çok güçlü. Acaba diyorum biz bireysel olarak kendimizi ne kadar geliştirirsek geliştirelim, doğru insanlarla kurduğumuz o sinerjik işbirliği potansiyelimizi nereye taşıyabilir? Yani tek başımıza ulaşabileceğimiz bir sınır var mı ve işbirliği bu sınırı ne kadar aşmamızı sağlıyor?
Güzel bir soru, bireysel çabanın sınırları ve işbirliğinin çarpan etkisi.
Aynen. Birlikte çalışmanın gücü belki de tekil çabanın tıkandığı noktada başlıyordur. Bunu düşünmek lazım.